Görev yeri Bursa'nın İnegöl ilçesinde bir ay önce geçirdiği kalp krizi sonucu kaldırıldığı özel bir hastanede tedavi gören ve yapılan müdahalelere rağmen kurtarılamayan 47 yaşındaki jandarma uzman çavuş Şahin Keser, memleketi Osmaniye'de son yolculuğuna uğurlandı. Evli ve 3 çocuk babası olan Keser'in Türk bayrağına sarılı tabutu yakınları tarafından Kadirli Devlet Hastanesi morgundan alınarak Asri Mezarlığı'na getirildi. Kılınan cenaze namazının ardından helallik alınan Keser'in cenazesi Akbıyıklar Mezarlığı'ndaki aile kabristanlığında toprağa verildi.
Ölen olarak kabul etmez. Onlar muhakkak diridirler. Görmediğimiz bir alemde muhakkak yaşıyorlar.
Törene Kadirli Kaymakamı Ahmet Arık, Garnizon Komutanı Topçu Albay Emin Yılmaz Sancaktar, İl Jandarma Komutanı Albay Zafer Tombul, Kadirli Belediye Başkanı Ömer Tarhan, bazı daire müdürleri, siyasi parti temsilcileri ve vatandaşlar katıldı.